Size başta Uygur Türkleri olmak üzere tüm Türk dünyasında adından çokça söz ettiren bir hatundan bahsedeceğim. Cesaretiyle dillere destan olan Dilşad, 1734'te Üç Turfan'da dünyaya gelir. Diğer adı İparhan olan hatun, Uygurların yönetiminde söz sahibi Hocalar soyundandır. Evlenme çağı geldiğinde kendi akrabalarından Hoca Cihan'la evlendirilir. O dönemde bölgeye hakim olmak isteyen Çin'in Uygur topraklarında gözü vardır. İparhan'ın eşi yönetimdedir ve tehdit olarak görüldüğü için casuslar tarafından şehit edilir. Eşinin ölümü Dilşad'ı çok etkilese de direnmeye ve halkının özgürlüğü için mücadele etmeye devam eder. Öte yandan Çin İmparatoru yönetimdeki İparhan'la siyasi bir evlilik yapmayı planlar. Uygur Hatun'unu ikna etmek zorunda olduğunu farkında olan imparator aracılarından birine "Halkımız zulüm ve işkence altında. Eğer Çin İmparatorundan rica edersen belki kurtuluruz" söyleminde bulunmasını ister. Dönen dolaplardan habersiz olan Dilşad, "Eğer halkımın kurtuluşu için şart buysa seve seve gider söylerim" der ve yola koyulur. Dönen tüm entrikalara rağmen İparhan, imparatorun huzuruna çıktığında "Biz yalnız Allah'a secde ederiz" der ve imparatorun önünde eğilmez. Bunun üzerine İparhan'dan kılıcı istenir. Güzeller güzeli Dilşad'sa "Bu bir teslim olma değildir. Kılıcımı size Çin askerlerinin Türkistan'dan çekilmeleri şartıyla veriyorum" diyerek tek isteğini dile getirir. 2 yıl Çin sarayında halkının özgürlüğü karşısında esir tutulmaya razı gelen sultanın hayatı İmparatoriçenin emriyle son bulur.